Karıştıra karıştıra bunu. Çok karıştı.
Haydır efendi, hoş geldin. Bayramın mübarek olsun.
Bayramlaşmaya geldik işte buraya.
Çekiyorsun sen değil mi? Çek. Ha.
Ya Niyazi abi o şapka hiç uyuşmuyor sana ya. Ha şöyle bir millet bir yüzün görsün ya.
Abi ya. Sen de haklısın. Ali Ayvaz karıyı öyle demiş.
Değil mi?
Kiminle görüşmedin? Değil mi abi?
Ne bileyim ben kiminle görüştüm ya. Ha bak kimle görüşmedim deyip duruyor. <laughs> Kimle görüşmedim? Enişteyle görüştün mü kıymetli?
Hadi.
Bak.
Ben ayın 20-25'i bu insanlara da oldum inşallah. Çekimini aldım ben.
Emin Çavuş derlerdi. Aynı mahalleden. Aynı mahalleden. Herkes tanımıyor, sen kimle? Daha önce görüşmüş. Ya ben hepsini biliyorum diye. Tanımıyor, tanımadı.